Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde köklü denklemleri işleyeceğiz. Köklü denklemler şu şekilde: m, n pozitif çift tam sayılar olmak üzere m. dereceden kök x artı n dereceden kök y eşittir 0 denkleminde, bakın m ve n'nin çift olması durumunda x eşittir 0 ve y eşittir 0'dır. Köklü denklemlerde köklü ifade yalnız bırakılarak her iki tarafın kuvveti alınır, kök kaldırılır. Denklemin kökleri bulunur. Bulunan kökler ilk denklemde yerine yazılarak denklemi sağlayıp sağlamadığına bakılır. Sağlayanlar çözüm kümesine alınır. Bu sağlama işlemi mutlaka yapılmalı. Özellikle de kök dereceleri çift olduğu zaman kesin olarak sağlama yapıp sağlayıp sağlamadığı kontrol edilmelidir arkadaşlar. Şimdi birkaç tane bununla ilgili denklem sorusu çözmeye çalışalım. Birinci örneğimiz şöyle. X ve Y reel sayılar olmak üzere karekök içerisinde x eksi 4 artı 4. dereceden x artı 2 artı 6 eşittir 0 olduğuna göre x çarpı y nedir? Bakın burada kökün derecesi çift olduğu için bu çift dereceli pozitif, bu da çift dereceli pozitif. İki pozitif sayı 0 olamayacağı için bunlar ayrı ayrı 0 olmalıdır. O halde x eksi 4 0 ise x eşittir 4. X artı 2y artı 6 0 ise x gördüğümüz yere 4'ü yazalım. 4 artı 2y artı 6 0 olmalı. 2y eşittir 4 artı 10 etti. Eksi 10 olarak diğer tarafa attım. Y eşittir eksi 5. O halde bizden x çarpı y istemişti. X çarpı y eşittir 4 çarpı eksi 5. Bu da eksi 20'dir diyoruz. Şöyle bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Karekök içerisinde x artı 10 eşittir x eksi 2 denklemini sağlayan x değerlerini bulunuz. Bakın bu tarafta bir tane köklü ifade var. Diğer tarafta köksüz bir ifade var. Bu tür denklemlerde ne yapacağız? Her iki tarafın karesini alarak, kökün derecesi 2 olduğu için karesini alarak kökten kurtaracağız. O halde şöyle olacak. X artı 10 eşittir x eksi 2 idi. Her iki tarafın karesini alıyorum. Şu şekilde bu kök bu kuvvetle gidiyor. X artı 10 eşittir. Burada tam kare oldu. X kare birinci ile ikinci çarpımı 2 katı 4x artı 4. Denklemi düzenleyelim. X kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0. Bunları diğer tarafa göndermiş oldum. Bu denklemi çarpanlarına ayırırken eksi 6 ve 1 biçiminde söylüyoruz. Burada x eksi 6 çarpı x artı 1 eşittir 0'dı. X eşittir 6, x eşittir eksi 1.
Çözüm kümemizi eksi 1 ve 6 şeklinde yazmıyoruz arkadaşlar. Neden? Kökün derecesi çift olduğu için bu sağlama işlemini yapmamız gerekiyor. Yani x eşittir 6'yı bu denklemin şu şeklinde yerine yazacağım. 6 artı 10 eşittir 6 eksi 2. 16 4. 6'dan 2 çıktı 4. Bakın bu doğru olduğu için 6'yı denkleme kök olarak yazacağız. Peki eksi 1'i x eşittir eksi 1'i de bu denklemde yerine yazacağım. Eksi 1 artı 10 eşittir eksi 1 eksi 3. 9. Dışarıya 3 olarak çıktı. Eksi 3. Bakın bu eşit olmadığı için eksi 1'i kök çözüm kümesine almıyoruz. O halde çözüm kümemiz ne oluyor arkadaşlar? Bunu buradan çıkardıktan sonra çözüm kümemiz sadece 6 olmuş oluyor. Şu örneğimize bakalım arkadaşlar. X artı karekök x kare eksi 2 eşittir 3. Böyle köklü ifade farklı bir pozisyonda verilmişse ilk önce köklü ifadeyi yalnız bırakacağız. Dolayısıyla x kare eksi 2'yi yalnız bırakırsanız x diğer tarafa eksi olarak geçer. 3 eksi x olur. Bu şekle getirdikten sonra her iki tarafın karesini alarak denklemi ne yapıyorum? Kökten kurtarıyorum. Karesini alıyorum. Karesini aldım. Bu kareyle kök gitti. X kare eksi 2 oldu. Buranın karesinin açılımını yaparsanız 9 eksi 6x artı x kare. Şuradaki x kare ile sağ taraftaki x kareler gitti. 6x'i buraya aldım. Eksi 6x'i 6x. 2'yi diğer tarafa gönderdim. 9 artı 2'den 11. X eşittir 11 bölü 6. Bu 11 bölü 6'yı bu denklemde yerine yazıp sağlayıp sağlamadığını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. O halde 11 bölü 6 artı karekök 121 bölü 36 eksi 2 eşittir 3 olmalı. 11 bölü 6 artı 121 72. 121'den 72'yi çıkarırsanız ne olur arkadaşlar? 11'den 2 çıktı 9, 49. 49 bölü 36 eşit 3 olmalı. Bu 7 bölü 6'dır. 11 bölü 6 artı 7 bölü 6 18 bölü 6. 18 bölü 6 ne yapar arkadaşlar? 3. 3'e eşit. O halde ne diyorum? Bunu çözüm kümesi nedir arkadaşlar? X değerimiz 11 bölü 6'dır diyoruz.
Bu örnekte karekök içerisinde 49 a kare eksi 147 artı karekök içerisinde 64 artı a kare eksi 192 eşittir 30 olduğuna göre a'nın pozitif değeri kaçtır demiş. Bu kökün içerisine baktığımız zaman iki terimden oluşuyor. Dolayısıyla bunu çarpanlarına ayırabilme imkanımız yok. 147 49'un 3 katı olduğu için burayı 49 parantezine alabilirim. O halde burası a kare eksi 3 olur. Artı benzer şekilde 64 parantezine de diğer tarafa alırsanız a kare eksi 3 gelir. 192 de 64'ün 3 katıdır. Eşittir 30 şeklinde söyleriz. Buradaki 49'u 7 olarak dışarı atar. Buradaki 64'ü de 8 olarak dışarı atarsanız kök içleri birbirine benzer olur. 15 tane karekök içerisinde a kare eksi 3 eşittir 30 eşitliği olur. 15'i diğer tarafa bölünerek geçirseniz a kare eksi 3 eşittir kaç olur? 2. Bu çözümü yapmak için her iki tarafın karesini alıyordum. A kare eksi 3 eşittir 4 derseniz a kare eşittir 7 olur. Buradan da a kare eşittir kök 7. Bir de eksi kök 7 değeri vardır. Bizden pozitif değerini sorduğu için cevabımız artı kök 7 olarak söylenir. Diğer örnek şöyle. Karekök içerisinde mutlak değer x eksi 3 eksi 3 eşittir 3 olduğuna göre x'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Bu ifadede arkadaşlar kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alırız. O halde burası ne olur? Mutlak değer x eksi 3 eksi 3 eşittir. 3'ün karesi 9. Eksi 3'ü sağ tarafa gönderirseniz mutlak değer x eksi 3 eşittir 12 denklemini elde ederiz. Mutlak değerli denklemleri iki durumlu olarak söylüyorduk. X eksi 3 eşittir 12 veya x eksi 3 eşittir eksi 12. X buradan 15. Buradaki x'in eksi 3'ü diğer tarafa gönderirseniz eksi 9 gelir. Tabi bu bulmuş olduğumuz değerler çift dereceli olduğu için bu denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz gerekiyor. 15'i burada yerine koyarsanız 15'ten 3 çıktı 12, 12'den 3 çıktı 9, 9 dışarıya ne olur? 3 olarak çıkar. Doğru. Bu sağladı. Eksi 9, eksi 3, eksi 12 mutlak değer dışına artı 12 olarak çıktı. 12'den 3 çıkardınız 9 oldu bakın. Bu da kök dışına 3 olarak çıktı. Demek ki bu da ne yapıyor? Sağlıyor. X'in alacağı değerler toplamı nedir diye sormuştu. 15 artı eksi 9 eşittir 6'dır diyoruz.
Şu örneğimize bir bakalım arkadaşlar. İki tane köklü terim var. Dolayısıyla burada köklü terimin bir tanesini yalnız bırakacağız. Zaten burada yalnız bırakılmış şekliyle, ama şunu isterseniz bu tarafa alıp bunu yalnız bırakabilirsiniz. Bu burada yalnız kaldığı için bir sıkıntı yok. O halde ben şöyle diyorum, daha basit olacağını düşünerek şu biri bu tarafa geçirirsem karekök içerisinde x artı 2'yi yalnız bıraktım, eşittir kök x artı 1 oldu. Her iki tarafın karesini alıyoruz bakın. Buranın karekök kareyle gitti. X artı 2. Buranın karesini aldım. Kök x'in karesi x artı 2 tane kök x artı 1'in karesi 1. Artı x'ler birbirini sadeleştirdi. Artı 1'i bu tarafa aldım. 1. 2 kök x oldu. Köklü ifadeyi yine yalnız bırakacağım. 1 bölü 2 eşittir kök x. Yine burada ne yapıyorum arkadaşlar? Her iki tarafın karesini alıyorum. Bunun karesini aldım. Buranın karesini aldım. 1 bölü 4 eşittir x oldu. X değerimiz 1 bölü 4'tür. X değerini burada yerine yazdığımız zaman bunu sağlıyorsa alacağız, sağlamıyorsa almayacağız arkadaşlar. O halde 1 bölü 4 artı 2 eksi 1 eşittir kök 1 bölü 4. 8 9 bölü 4 kök dışına 3 bölü 2 olarak çıktı. Eksi 1 eşittir. 1 bölü 4 kök dışına 1 bölü 2 olarak. 3 bölü 2'den 1'i çıkarırsanız 1 bölü 2 eşittir 1 bölü 2'dir diyoruz. O halde çözüm kümemiz nedir arkadaşlar? Çözüm kümemiz 1 bölü 4'tür diyoruz. Şu örneğimize de bakalım. Son olarak arkadaşlar x ve y gerçel sayılardır. 4. dereceden kök 3x eksi y eksi 11 artı 6. dereceden kök 2x artı 5y eksi 13 eşittir 0 olduğuna göre kök x'e çarpımı kaçtır? Şimdi köklerin dereceleri çift olduğu için arkadaşlar burası pozitiftir. Burası da 6 çift olduğu için burası da pozitiftir. O halde bunun 0 olma şartı nasıldı arkadaşlar? Şu kökün içerisinin 0, burada kökün içerisinde 0 olmasıyla mümkündü. O halde ne diyeceğim? 3x eksi y eksi 11 0'a eşittir ve 2x artı 5y eksi 13 yine 0'a eşittir diyoruz. O halde şimdi iki bilinmeyen iki denklem sistemini yok etme yöntemiyle çözümleyecek olursam şu birinci denklemi artı 5 ile genişletirsem burası ne olur arkadaşlar? 15x Eksi 5y eksi 55 eşittir 0. Burası 2x artı 5y eksi 13 eşittir 0'dı. Eksi 5y ile artı 5y sadeleşti. 15x 2x daha 17x. Burası 68. Diğer tarafa gönderdim. Artı 68. X'i yalnız bıraktım 17'ye bölerek 4. X değeri 4'tür. Bulduğum x değerini bu denklemlerden herhangi birisinde yerine yazarak y'yi bulacaktım. 3 çarpı 4 eksi y eksi 11 eşittir 0'dan 12 eksi y eksi 11 eşittir 0 ise y eşittir buradan kaç gelir arkadaşlar? 1. Bizden istediği kök içerisinde x çarpı y'nin kaç olduğuydu. X'i 4 olarak bulmuştum. Y'yi 1 olarak bulmuştum. O halde kök 4 kaç olur arkadaşlar? 2'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizle köklü ifadeler konusu tamamlandı. Köklü ifadelerle ilgili soru çözümü derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.